Merhabalar dostlar. otuz Ocak iki bin yirmi beş dokuz otuz iki geçe sabahleyin seans açılmadan önce Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında arkadaşlar bir kap haberi geldi. Habere baktığımız zaman aslında iki tane hisseyi ilgilendiriyor. Birisi girişim arkadaşlar GESAN, yani diğerine baktığımız zaman da Europower olarak karşımıza çıkıyor. Peki hemen ne yaptı arkadaşlar? Europower bugün tavana yapıştı ama ondan sonra arkadaşlar geriye doğru freni boşalttı, aşağı doğru geldi. Baktığımız zaman günlük ne kadar kazandı? yüzde dört virgül kırk dokuz. Tavandan sonra bir geri çekiliş söz konusuydu arkadaşlar. Baktığımız zaman GESAN'da gün içerisinde arkadaşlar dünkü kapanış elli üç otuzda elli altı elliye kadar gördü. yüzde altıya yakın bir kar getirdikten sonra o da freni aşağı doğru indirdi. Yüzde pardon elli üç liraya kapattı ve sıfır nokta elli altı eksiyle kapattı gözüküyor arkadaşlar gün içerisine baktığımız zaman. Haber ne peki? Haber arkadaşlar ciddi anlamda büyük bir şirket. Hemen bakalım ne diyor? Ee, Romanya'da yapılacak anahtar teslim G E S kurulumu ve anahtar teslim yüksek gerilim trafo merkezi kurulumu ve üç yıl işletme ve bakım işleri karşımıza çıkıyor Romanya'da. Toplam altmış sekiz milyon yüz elli bin üç yüz seksen bir euro arkadaşlar, vergiler dahil. Peki bize ne diyor arkadaşlar? Bunun Türk lirası karşılığı da iki milyar beş yüz kırk yedi milyon sekiz yüz bir bin dokuz yüz doksan üç T L olarak karşımıza çıkıyor. Neden Europower'ı ilgilendiriyor? Neden arkadaşlar GESAN'ı ilgilendiriyor? Bakın GESAN haberi gönderiyor ama GESAN biliyorsunuz ana ortak arkadaşlar. Ana şirket daha doğrusu. Söz konusu projede kullanacak olan konstrüksiyon ve şalt ekipmanları bağlı ortaklığımız Europower Enerji A Ş'nin imalatı olan ürünlerden tercih edilecektir diyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah devam gelir ki biliyorsunuz geçen haftada Europower'la da ilgili ne vardı? Tabii ki arkadaşlar yabancıya satılacak satılamayacak diye haberler vardı. O yüzden dolayı yaklaşık bir haftadır demeyeyim de hafta başından beri sürekli bir dalgalanma hareketleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.